Abdüllatif Mukaddesi Hazretleri 8 Eylül 1384 Cuma gecesi Kudüs'te doğdu. 68 yaşındayken 22 Mart 1452'de Perşembe günü gün batımında Bursa'da Hisar içindeki evinde vefat etti ve Zeyniler'deki kabrine defnedildi. O vefat ettiğinde büyük bir beyaz kuş zuhur etti. Kuş cenazesinin önü sıra uçarak bugün kabrinin bulunduğu nurlu noktaya kondu. Bu beyaz kuşu bir zuhurat kabul eden ulema ve talebeleri Hisar'daki evinde Zeynilere kadar mübarek tabutunu kuşun peşi sıra omuzlarında taşıyarak götürdüler. Kabrinin bulunduğu bu mübarek yere daha sonraları hocasının ve tarikatının ismiyle Zeyniler denildi. Osmanlı tarihinde pek mühim bir yeri olan tarikatlerden olarak halk ve devlet nezdinde teveccüh buldu ve halkın ahiretini ve dünyasını kurtaran bir sığınak oldu. Osmanlı'da tanınmış meşhur bir ailenin çocuğuydu. Daha küçücük yaşında Hafız-ı Kur'an oldu. Önce babasından, sonra da devrin ulemasından sarf, nahiv, lügat, feraiz, meani, beyan gibi nice ilimleri tahsil edip öğrendi. Daha sonraları gönlü tasavvuf ilimlerine, sufiye yoluna meyledince önce meşhur sufilerden Abdülaziz Bernevi'ye intisap ederek tasavvuf yolunda 10 yıl hizmetini, seyr-i sülûkunu tamam edip hocasından icazet ve irşat görevini aldı. 1412 yılında Afrika'nın kuzeyinden batıya doğru Kudüs'ten seyahat etti. 1414'lerde Tunus'tan bir defa hacca gidip geldi. Trablus civarındaki nice tarikat büyükleriyle buluştu. Sonra Kudüs'e geri döndü. ABDÜLLATİF KUDSİ Hazretlerinin ikamet ettiği Kudüs şehri, Mescid-i Aksa'yı ziyarete gelen nice hacıların uğrak yeriydi. O yıllarda Kudüs'e ziyaretten sonra hac yoluna gidilirdi. Yakın zamana kadar da böyleydi. O da bunu fırsat bilerek Kudüs'e gelen nice büyüklerle tanışıp onlardan maddi manevi alışverişte bulunurdu. Bugün biliyorsunuz İsrail'in işgali altında bulunan Kudüs ve Mescid-i Aksa'yı bu halinden, bu işgal halinden dolayı ziyaret edemiyor Müslümanlar. Allah tekrar o güzel günleri nasip etsin.